Esnaf tekrar kapanmayı kaldıracak gücümüz yok dedi. İki doz aşı olmayanların işletmelere alınmayacağı duyuruldu. Türkiye Kahveciler, Kıraathaneciler ve Büfeciler Federasyonu koronavirüsle mücadelede önemli bir karar aldı. Federasyon Başkanı Murat Ağaoğlu, 130 bin esnafın 16 Mart 2020 tarihinde iş yerini kapattığını hatırlattı. Aralıklarla açılma olsa da maddi ve manevi zor günler geçirdiklerini söyledi. Ağaoğlu, 5 Ağustos itibariyle ülke genelindeki tüm kahvehane, kıraathane ve kafelere aşı olmayan vatandaşların kabul edilmeyeceğini açıkladı.
Aşılarınızı yaptırdınız mı?
Üçünü de yaptırdım.
Aşılarını yaptırmamış olanlar işte artık bu kapıdan içeriye giremeyecek. Kahvehanelere, kıraathanelere ve çay bahçelerine girişte kişilerin HES koduna bakılacak. Eğer o kişi en az 2 doz aşısını olmamışsa içeriye alınmayacak.
Müşteriler alınan karardan mutlu.
Girmesinler, daha daha iyi olur.
Rahatsız oluyor muydunuz?
Ha, tabii daha rahatsız oluyoruz aşısı olanlardan. Girmezlerse biz de rahat rahat otururuz. Doktorlar, televizyonlar bunları duyuruyor. İnsanlar hala şeysiz, kararsız.
Mekanların sahipleri de alınan karardan memnun. Nedeni ise artan vaka sayıları ve buna bağlı olarak dükkanların kapanma tehlikesiyle karşı karşıya kalması.
Yine tabii şeyi soracağız, aşılarını, HES kodlarını. Ona göre alacağız.